Kilometre sayacımızda şöyle bir hata var. iki yüz elli dokuzdan sonra iki yüz altmışa geçemiyor. Çünkü altı rakamı hatalı bir şekilde üretilmiş arkadaşlar. altı rakamımız yok. iki yüz yetmişe geçiyor. beş yüz doksan dokuzun üzerine yedi eklerseniz yedi kilometre sonra sayacımız hangisini gösterir? altı yüz olması gerekirken altı olmadığı için yedi yüze geçti. Sonrasında yedi yüz bir, yedi yüz iki, yedi yüz üç. Şimdi bize kaç adım dedi? yedi dedi. yedi kilometre dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı adımda yedi yüz beş, yedinci adımda yedi yüz altı olacaktı. Ancak altı olmadığı için yedi yüz yediye geçtik. Cevabımız Bursa. on sekiz katlı bir otelin beş katı zeminin altında, bir tanesi zemin kat, on iki tanesi de zeminin üzerinde. Kerem ve Deniz aynı asansöre binip odalarının bulunduğu kat numaralarının yazılı olduğu tuşlara basıyorlar. Bastıkları tuşlarda yazan tam sayılardan küçük olanın mutlak değeri büyük olanın mutlak değerinden daha büyük. Yani ne gibi? Diyelim ki küçük olan eksi iki, büyük olanımız iki, üç, dört değil de sıfır veya bir gibi bir durum var. Ya da diyelim ki bir tanesi eksi üçe bastı, diğeri sıfır, bir, iki değerlerinden bir tanesine basmış. Ya da eksi dört iken diğeri sıfır, bir, iki, üçe basmış olabilir. Son olarak ne olabilir? Bir tanesi eksi beşe bastı, diğeri sıfır, bir, iki, üç ve dört tuşlarından bir tanesine basmış. Kerem ve Deniz'in odalarının bulunduğu katlar arasında en çok kaç kat olabilir? Gördüğümüz gibi en çok arasındaki mesafe burada eksi beş ve dörde bastığı durumda. Dolayısıyla eksi beş ile dördün arasında kaç tane kat var buna bakacağız. dört ve eksi beşi saymıyoruz. üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç ve eksi dört. Toplamda bunların arasında maksimum sekiz kat olabilir. Bu da D şıkkı. Boyu on sekiz santimetre olan bir kalemimiz var. Kalem açacağına yerleştirdiğimizde beş tam tur döndüğünde on beş santimetreye düşmüş. Yani burada beş tam turda on sekizden on beşe düştüğüne göre üç santimetre bunun boyu azaldı. Buna göre bir tam tur döndüğünde ortalama olarak boyumuz kaç santimetre azalmış olur? Bir tam turda da ne diyelim? X santimetre diyelim. Doğru orantı var. İçler dışlar yaparsak beş x eşittir üç. Yani her iki tarafı beşe bölerseniz üç bölü beş santimetre. E, şıklarda olmadığı için iki ile genişletiyorum. Paydamızı on yapıyorum. altı bölü on yani sıfır virgül altı santimetre azalmış olur. D şıkkı.
Okulumuzda iki tane pano var. Bu panolara birer birer iki tane afiş asıyoruz ve afişlerin alanı on sekiz desimetre kare. Buna göre afişlerden bir tanesinin çevresi kaç desimetredir? on sekiz arkadaşlar hangi iki sayının çarpımıdır? bir çarpı on sekizdir ya da iki çarpı dokuzdur veya üç çarpı altıdır. bir çarpı on sekizlik kullanılamaz. Çünkü bakın kenarları on sekiz santimetreden uzun değil, kısadır. iki çarpı dokuzluk burada kullanılabilir ancak bu tarafta dokuz santimetreden uzun kenarlar yok. Buraya ikinci panoya ne oldu? Sığmadı afişimiz. Bu da gitti. Demek ki afişin kenarları üç desimetreye altı desimetre. Dolayısıyla çevresini hesaplarsak çevremiz buradan on sekiz desimetredir. D şıkkıdır. Kutumuzda toplamda on iki x artı otuz bir tane kalemimiz var. Her birinde x artı iki tane kalem olacak şekilde paketlere koyuyoruz. Buna göre paket sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada arkadaşlar on iki x artı otuz biri on iki x artı yirmi dört artı yedi olarak yazabiliriz. Sonrasında paydamız x artı iki, x artı iki. Burayı sadeleştirirseniz on iki çarpı x artı iki bölü x artı ikiden on iki gelecektir. Artı yedi bölü x artı iki. Şimdi bu değerimiz aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir demiş. yedi sayısı sadece bire ve yediye bölünür. Dolayısıyla burası ya on iki artı yedi bölü birdir ya da on iki artı yedi bölü yedidir. Dolayısıyla buradan on dokuz ve on üç gibi değerler buluruz. Cevabımız D şıkkı. A sayısı n basamaklı bir doğal sayı. A'nın karesinde sondan n basamağı ile diğer basamaklarındaki sayıların toplamı yine A'ya eşitse bu sayıya özel olarak Kaprekar sayısı denir demiş. Mesela kırk beş sayısı. kırk beşin karesini aldığımızda iki bin yirmi beş. Son iki hanesinde ne var? yirmi beş. Diğerleri nelerdir? yirmi beşi sildiğimiz zaman geriye yirmi kaldı. Bunları topladığımızda yine baştaki kırk beş sayısını verdi. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi bir Kaprekar sayısı? Şimdi altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, altmış dört, seksen bir ve yüz. Burada bakın altı ile üçü topladığımız zaman altıya eşit değil. dokuz artı dört on üç, yedi değil. dört artı altı on, bu da gitti. Burada sıfır ile arkadaşlar sıfır sıfır ile biri topladığımızda bir yapar, bu da gitti. Ancak bir ile sekizi topladığımızda baştaki sayıyı vermiş. Cevabımız D şıkkı.
Burada reel sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar, tam sayılar ve doğal sayılar gösterilmiş. Bazı elemanların yerleri yanlış yazılmış. Kaç tanesinde yerleri yanlış yazılmıştır? Bize bunu sormuş. Kök üç sayısı irrasyoneldir. Burası bakın irrasyonel şeklinde okunur. Pi zaten irrasyonel. Ancak burası kök dokuz bölü yüzdür. Bu sayı kök dokuz bölü kök yüz. Yani üç bölü on olarak rasyonel olarak ifade edilebilir. Dolayısıyla irrasyoneller kümesinde olamaz. Bir tanesi yanlış. Sonrasında arkadaşlar bakın buradaki sıfır sayısı hem tam sayı hem de bir doğal sayıdır. Burada olması gerekirdi. Bunun yeri de yanlış. Diğerleri doğru. Mesela bakın burada devirli ondalık kesir var. Rasyonel olarak ifade edilebilir. Yeri doğru. bir ve dört doğal sayıdır. Eksi beş tam sayıdır. Eksi iki bölü beş rasyoneldir. Bu sayı gördüğümüz gibi devirli ondalık kesirdir ve rasyoneldir. Cevabımız Bursa. Burada arkadaşlar kodlarımız var. Ülkemizin kodu, firma kodu, ürün kodu ve kontrol kodu. Burada ürün kodunun son rakamından başlanarak sağdan sola doğru ilk rakam A olmak üzere tüm rakamlar sırasıyla A ve B şeklinde kodlandı. Sonrasında A şeklinde kodlananların toplamına A dedik. B şeklinde toplananlara da B dedik. En sonunda üç A artı B işleminin sonucunda birler basamağındaki sayı neyse bunu en sona kontrol kodu olarak yazıyoruz. Mesela burada bakın iki, iki, dört, beş, iki, bir demiş. iki, iki, dört, beş, iki, bir. Bunların hepsini topladı. A değerini on altı buldu. B değeri de diğerleri. Bunlar da neler? Bakın buradaki üç, bir, yedi, üç, iki ve dört. Diğerlerinin toplamında yirmi buldu. Sonrasında bu ikisini A çarpı üçten üç A'yı kırk sekiz buldu. kırk sekiz ile yirmiyi topladığında altmış sekiz. Birler basamağında sekiz olduğu için ürün kodumuz, kontrol kodumuz sekizdir demiş. Biz bu şekilde bunu yapalım şimdi, başlayalım. Burada arkadaşlar sağdan sola doğru gidiyoruz. Ne var? sekiz var, artı beş diyoruz. Artı üç dedik. Buradaki değeri bilmiyoruz. Şimdi iki ile devam edeceğiz. Artı iki dedim. iki, bir. Burada da bir ile bitiriyoruz. A dediğimiz değer bu kez bakın on üç, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi devam edelim. Geriye kalanlar neler? Bunları silelim. sekiz, beş, üç bunları sildim. Burada yedi ve bir kaldı. yedi artı bir. Diğerinde burada bilmiyorum. X var. iki ve biri kullandım. Bunları siliyorum. X artı beş var. Diğerinde biri kullandım. iki artı dört var. Yani altı. Bunları toplarsak da bakın yedi, sekiz, on üç, on dokuz. X artı on dokuz.
Şimdi buradaki yirmiyi üç ile çarpacağız demiştik. üç ile çarparsanız altmış yapar. altmış artı x artı on dokuz, x artı yetmiş dokuzdur. Burada birler basamağında altı olacağı için sonucu seksen altı olmalı ve x değerimiz de yedi olmalı. Cevabımız E şıkkı. Bir torbada kütleleri dört gram, beş gram ve altı gram olan bilyelerden yeterli sayıda vardır. Torbadan aynı anda alınan üç bilyenin gram cinsinden kütleleri toplamı kaç farklı değer alabilir? Şimdi arkadaşlar bunlardan üç tane alıyoruz. Diyelim ki hepsini dörder gramlık aldık. Toplamı ne olur? on iki gram. Maksimum deseydi, üçü de en ağır gramda olsaydı altı, altı, altıdan da on sekiz olurdu. Dolayısıyla on ikiden on sekize kadar on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz gibi yedi farklı değer alabilirdi. Cevabımız E şıkkı.